Yapıyorsunuz. Hariciler de böyleymişler. Bunu bir alışkanlık haline getirmişler. Yakaladılar mı? Yani neredeyse kaçarın yok gibi bir yolunu bulup tekfir ediyorlarmış. Sonra bunun tabii hukuki sonuçları var. O kişiye artık malına, mülküne, efendim belki canına taarruz ediyorlar. Bir anlatırlar ki bir hac kafilesi hacca gitmek üzere yola çıkmışlar. Bir bakmışlar yollarını hariciler kesmiş. Ya bunlardan nasıl geçeceğiz? Tabii yol kontrolü yapıyorlar. Onların mıntıkasından geçiyorsunuz. Aralarından akıllı bir zat demiş ki, meseleyi bana bırakın demiş. Yoksa siz yani bunların arasından çıkamayız biz. Ben ne dersem bana bırakın hadiseyi. O şöyle bir çözüm bulmuş. Bunların yanına geldiklerinde siz kimsiniz, necisiniz, nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz diye hariciler sorunca demiş ki biz Allah'ın yarattığı Adem'in çocuklarıyız. Duyduk ki Cenab-ı Hak bir peygamber göndermiş. Semi'na munadiyen yunadi lil imani. İmana çağırıyor. Biz de şimdi o çağrıya icabet etmek üzere yola çıktık. Onun beldesine gideceğiz. Yani Mekke'ye gideceğiz. İman edeceğiz. Ondan sonra bu dine dahil olacağız. Bu niyetle yola çıkmış bulunuyoruz. Hariciler ne tarafından tutsalar bunlara bir şey yapamamışlar. Çünkü henüz girmemişler. Girmedikleri için soramıyorlar. Sen Ali'nin tarafında mısın? Ondan sonra Hazreti Ali'nin tarafında mısın? Muaviye'nin tarafında mısın? Bu konuda ne diyorsun? Tahkim olayı hususunda görüşün ne? Şu konuda görüşün ne? Günah şöyle yapar mı? Vesaire bir dünya soruları var. Bir tanesinde ayağınız sürçtü mü tamam hemen ipe götürüyorlar adamı. Böyle saçma sapan kaba bir hoyrat anlayış ve belki tebessüm ediyorsunuz ama bu anlayışın bugüne kadar uzayan ve belki yarınlarda kıyamete kadar devam eden bir nesli var. Gayrimeşru bir nesil ama sonradan çıkan türedi bir nesil ama bunu muhatabını, çünkü bu içten bir mücadele. Kimi tekfir edersiniz? Müslüman olduğunu iddia eden, yani sizden birilerini, ümmetten birilerini. Her halükarda bu bölücü bir yaklaşım. Her halükarda bu bir fitne ve her halükarda bu İslam açısından ve Müslümanlar içi açısından en çok şeytanın isteyeceği ve seveceği bir şey. O yüzden Resulullah'ın ortamında yoktu.